Geçtiğimiz günlerde arkadaşımla SMP sunucusu açtık ve bir yemek tartışması çıktı.
Yemek söyleyeceğim ya, dur aklıma getirdin.
Ne söyleyeceğim?
Ne söylüyorsun?
Hamburger söyleyeceğim. Şey bize daha yeni geldi, daha gözükmüyordu çünkü yeni geldi bir de.
Hamburger mi? Hani pizza varken hamburger mi yenir? Allah için ya.
Oo, pizza demişken şimdi of olsa da ben de pizza mı söylesem ya?
Of of of.
Oğlum manyak mısınız?
Pizza mı hamburger mi?
Pizza.
Hamburger.
<laughs> Bu adam
Abi bu ev.
Abi nasıl pizza, manyak mısınız?
hamburger diyor. Hiç şey demiyorum sana.
Abi janti adamlar pizza yer ya. Gelmiş hala hamburger diyor.
Aynen öyle, aynen öyle, katılıyorum. Ve ardından Erdem gruba şöyle bir fotoğraf attı.
Hadi beyler bana afiyet olsun, hamburgerim geldi.
Ona pizzanın gücünü kesinlikle göstermeliyim. Planı devreye sokmak için önce bir alan belirlemem gerekiyor. Bu belirlediğim alana Erdem inat olması için yüzlerce pizza inşa edeceğim. Ve muhtemelen buna çok kızacak. Evet, şimdi burası Erdem'in base'i. Evet, evin içine girmeyeceğim. Bak dışarıda çok güzel bir denizimiz var. Ben buraya abi Erdem'e pizza şeyi yapacağım. Bir sürü pizza fotoğrafı yapacağım. Yani fotoğraf mı? Bir sürü pizza bilmem ne yapacağım. Anladınız siz. Şimdi nerede yapsak? Tamam. Buradan itibaren şöyle gidersek, hatta biraz yukarı çıkayım. Ve evet, şimdi bakın bomboş bir arazi. Şu denizden itibaren başlayıp bayağı burayı ne kadar yapabiliyorsam o kadar pizza yapacağım. Pizzanın gücünü göstereceğim. <laughs> Bu arada pizzacılar hemen bir like atsın bakayım ya. Ben buradan hemen bir clash atarım o zaman. Haydi bismillah. Oo! Oo! <laughs> Evet, niye bu kadar sevindim ya? Neyse tamam. O zaman bana birkaç materyal lazım ve birkaç pizza çalışması yapsam iyi olabilir. Çünkü hiç pizza daha önceden yapmadım Minecraft'ta. Şimdi arkadaşlar base'imin yanına geldim. Buraya bir pizza yapayım, hadi bakalım. Nasıl olacak? Öncelikle pizzanın hamurunu hazırlıyoruz arkadaşlar şöyle. Un, süt, yumurta. Şimdi bu alt katman hazır. Buraya biraz şöyle sucukları koyacağız tabii ki de. Ondan sonra birazcık mısır, birazcık şey biber. Evet, bakalım nasıl oldu. <laughs> Bu ne? Evet, galiba bir şeyleri iyi yapamadım. Tamam, farklı bir şey deneyeceğim. Onu bekleyin. Şimdi çok daha güzel bir şey buldum arkadaşlar. Hemen onu şuraya yapacağım. Öncelikle pizza dediğimiz şey dikdörtgen değil. Pizza dediğimiz şey şey olur. Üçgen. Heh, üçgen. Evet, iyi gidiyor, iyi gidiyor abi. İyi gidiyor bence. Şimdi evet, pizzanın hamuru böyle. Sonra biraz kaşar girecek tabii ki de. Ama dur. Önce bir kat daha çıkacağız. Çünkü kalın kenarlı yapacağım arkadaşlar. Yani pizzadan da iyi anlarız. Şimdi kenar çıktık. Şimdi kaşarlarımızı koyacağız. Kaşar olmazsa olmaz. O da bizim kar bloğumuz. Buraya biraz arkadaşlar salça falan olur ya. Çok değil. Biraz böyle sıçramış olsun. Okey. Şuraya bir tane. Tamam. Şimdi burası arkadaşlar mozzarella falan filan bir şeyler girdi. Siz daha iyi bilirsiniz. Hatta ucu da şöyle olsun. Okey. Şimdi sucuklar geliyor arkadaşlar. Sucuk, sosis, mosis, bunlar bir şeyler geldi gördüğünüz gibi. Ondan sonra birazcık siyah zeytin. Buraya da biraz sucuk. Çok sucuklu. Evet. Çok güzel. Şimdi hadi buna biraz yukarıdan bakalım. Pizzamız burada gördüğünüz gibi. Ve abi <laughs> yani en azından şundan güzeldir ha. Kesinlikle bundan güzel olduğunu düşünüyorum. Ama bu benim yapmak istediğim şey değil. Bana inanılmaz bir pizza şeyi lazım. Ama tamam arkadaşlar, ben bunları daha çok geliştireceğim. Çünkü asla ama asla bu pizzayı kabul edemem. Çok büyük bir savaş açıyorum. Pizza vs Hamburger savaşı. Şimdilik bana biraz materyal lazım çünkü aklımda harika bir şey var. Ben oyunda değilken Erdem çok büyük bir sürpriz yapmış.
Arkadaşlar şu anda Mustify'ın evinin önüne devasa bir hamburger yaptım. Burada onun yaptığı pizzaları gördüm bu arada. Şurada bir tane var, çok kötü olmuş bu arada. Kim? Aynen iki tane var. Yani galiba bana karşı bir şey yapmaya çalışıyor. Ne bileyim, bana pizza falan yapmaya çalışıyor da ben ondan önce davrandım. Buraya kocaman pizza yaptım. Hatta göstereyim şöyle. Yani dışarıdan bakınca gayet büyük ve tehlikeli bir hamburger. İçi biraz evet, içi biraz boş ama olsun yani. En azından dışı büyük gözüküyor. Şuraya o zaman ben bir yazı bırakmak istiyorum. Şöyle hamburgerime bir daha laf etme Mustify. Ünlemi de çekeyim, hatta çakmama gerek yok, tamamdır. Buraya bunu bıraktım. Bunu görür herhalde. Ben hatta ben Mustafa'yı içeride bekleyeyim abi. İçeride beklersen beni en azından ona sürpriz yaparım. Aynen buralarda bekliyorum Mustafa. Gelir herhalde az sonra ya.
<coughs> Lan! Bu ne? Bu ne oğlum? Abi bu ne? Bu ne yapısı bu? Bir dakika. Aa! Lan bu bir hamburger. Ya oğlum Erdem kesin Erdem yaptı bak. Erdem de sunucu. Of. Sen ciddi misin ya? Tamam peki bunun üstünde falan bir şeyler var mı? Yani hamburgere olan nefretimi artık biliyorsunuz. Evet. Oh işte bir not. Tamam. Hamburgerime bir daha laf etme Mustify. Edeceğim abi. Sonuna kadar edeceğim. Alo?
Musti!
Efendim Erdem neredesin?
Beğendin mi hamburgeri? Arkana bak arkana.
Lan bu ne?
<laughs> Beğendin mi?
Abi ne kadar uğraştım bunu yapmak için?
Vallahi bir günümü vermiş olabilirim bana blokları bulmaya falan. Bak üstüme öyle gelme ha.
Oğlum seni var ya, seni gebertirim bak.
Üstüme gelme öyle bak. Şşş.
Evet.
Ne yapacaksın? Benimle mi kapışacaksın ha?
<laughs> Bak bak şuna bak.
Netherite'ım var oğlum. Bak ne var elimde.
Oğlum sen harbiden bayağı gelişmişsin. Hop.
Birkaç tane netherite yaptık. Of.
Oha. Lan sen niye kaçıyorsun? Sen vurdun bana. Öldüreceğim oğlum seni.
Hayır.
Oh. Erdem senin sonun geldi bak. O hamburgeri yapmayacaktın. İn lan.
Dur
Oğlum sen neydin?
Musti, uzun zamandır seninle kapışmıyorum bak. Vallahi var ya.
Bayağı oldu. <gasps> O.
Gel. Tamam abi gel. Seninle burada kapışacağım. Gel. Gel hadi buraya.
Geliyorum oğlum. Geliyorum. O. Erdem sen Erdem güçlenmişsin. Ama o hamburgeri sana yar etmeyeceğim oğlum.
Allah. Oh.
Aa!
Oh, nasıl uçuyorsun değil mi?
Evet aynen.
Yedin büyüyü.
O! Oğlum dua et setim o kadar senin kadar güçlü değil. Ben daha iyi ok atıyorum.
Ne alaka yani? Evet sen biraz bir tık daha iyi atıyor olabilirsin.
Kesinlikle Erdem. <laughs> Oo. Abi sen ciddi olamazsın ya.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Senden var ya çok büyük intikam alacağım, haberin olsun.
Ne yapabilirsin oğlum? Bak evin önüne kocaman hamburger yaptım. Kocaman hamburger yaptım.
Evet, aha.
Artık beni öldürsen de bir etkisi yok çünkü. Of!
O oğlum.
Oh! Evin oh! <laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Hani benden niye atıyordun oku?
Kanka senin attığın nokta bana vurmuyor bile, haberin olsun.
Buraya çık da göreyim, buraya çık da göreyim. Hadi çıkartır mıyım seni daha buraya? İçeri mi girdin? Ne yapıyorsun lan? Lan neredesin?
Erdem. O!
Hadi.
Hayır.
Hadi.
<gasps> Oğlum sen ciddi misin ya?
Hadi. İşte bu. Hadi. Yaku. Ne kaçtın be?
Tamam Erdem, şuraya karşıma gel. Erkek gibi bir şey konuşalım.
Setini çıkar, setini çıkar, güvenemem.
Setimi.
Evet. Elinde kılıçla bekliyorsun be, ben ne anlayabilirim bunu?
Bu kadar yeter mi?
İyi tamam, ben de bu kadar çıkarıyorum.
Evet.
Merhaba.
Biraz ayakkabıyı da çıkarırsak sevinirim.
Tamam al çıkardım. Bak vurursam var ya, direkt topu koyarım bak, haberin olsun.
Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bana bir hamburger yaptın.
Evet güzelce ne.
Şimdi seninle bir anlaşma yapalım.
Hı, buyur.
Pizza daha iyi.
Bunun için miydi? Bu kadar hamburger yaptım. Hamburger daha iyi görmüyor musun? Kocaman şey yaptım buraya.
Hayır Erdem, hayır. Maalesef daha iyi değil. Sen kendi evine, ben kendi evime. Uzun bir süre görmeyeyim seni burada. Şunu da sana sonra temizleteceğim, haberin olsun.
Aha, gelirim. Bir ara gelirim temizlemeye. <gasps> Yapma!
<laughs> Hadi. Abi evimin yanında kocaman bir hamburger var. Daha kötü ne olabilir ki abi? İnanılmaz. Bana pizza yapımı konusunda birisinin yardım etmesi gerekiyor. Bunun için de Çınar'dan yardım isteyeceğim. Kendisi boyutlar konusunda hem aşırı iyi hem de oyunu çok iyi biliyor. Ve pizzacı. Evet, köy burası. Okey. Çınar'ın evi hangisiydi? Burası değil. Aa, burası tamam. Çok güzel. Evet, Çınar tam olarak burada. Alo Çınar.
Alo, alo, merhaba. Ne oldu?
Bak evine geldim, evine geldim. Gel aşağıdayım.
Ha, bek geliyorum.
Bir şey konuşmak istiyorum. Bak setimi çıkardım. Burada tartışma yok. Nerede konuşalım?
Gel buraya.
Ha, tamam. Şimdi sabahki tartışmayı biliyorsun galiba.
Pizza, hamburger muhabbeti.
<laughs> Evet, tam olarak öyle. Sen pizzacıydın değil mi?
Her zaman. Hamburger ne oğlum?
<laughs> Adamsın adam. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Abi Erdem'e ben çok büyük bir şaka yapacağım. Çünkü benim evimi hamburgerle kapladı o. Ve bu baya kötü bir şey yani.
Sen de pizzayla kaptı onun evini.
İşte çok mantıklı. Aradığım fikir bu. Ama şöyle yapacağım. Onun evini pizzayla kaplamayacağım. Evinin etrafına yüzlerce pizza yapmak istiyorum. Ama öyle bir pizza yaptım ki evet. Tam olarak böyle.
Hakaret etmişsin pizzaya. Bu ne ya?
<laughs> Çok pardon, çok pardon. Ama daha iyisi de var bak, gel gel. Burada daha güzeli var.
Bakalım ne yapmış acaba?
Evet, biraz yukarıdan bakarsak güzel olur bunu aslında. Tam bir İtalyan pizzası.
Bu ne oğlum?
<laughs> Evet, işte tam olarak bu yüzden yardım istiyorum senden.
Oha! Hamburgere bak. Oğlum sen vallahi ayıp ediyorsun. Bu ne oğlum? Adamın uğraştığı şeye bak, senin yaptığına bak.
Kanka vallahi. O zaman bak sen pizza yapmasını iyi bilirsin bak. Bu iplerin çok iyi senin. Hemen yapalım şuraya bir tane. Güzel.
Nereye? Erdem'in evi nerede? Direkt önüne yapalım bir tane.
Hayır hayır Erdem bak şu an oyundayken asla olmaz çünkü yani adam orada bekliyordur. Çünkü işimiz uzun sürecek biraz. Şimdi bak kırmızı, sarı, turuncu ve siyah yün lazım. Var mı sende? Yoksa ben hemen bulmaya çalışsam mı? <laughs> Oğlum sen ciddi misin?
Boşuna mı farm yapıyoruz?
Tamam o zaman şöyle hemen sana bir yer yapayım. Sen güzelce yaparsın onu. O zaman seni yalnız bırakıyorum. Evet. Abi sen harikasın ya. <laughs> Evet, şimdi yukarıda bak.
E, pizza bu.
Oha! Abi bana bundan lazım işte. Şimdi bunun ama burada çok fazla malzeme var. Bana yardım eder misin bu konuda?
Onu da kendin bul yani. Yaptık o kadar pizza. Örneğini koydum buraya.
Bu burada dursun, ben bunu örnek alacağım çünkü. Hadi görüşürüz. Çok teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Aynı pizzayı yapmayı denedim çünkü bundan çok fazla sayıda yapmam gerekiyor. Evet, tam olarak bu pizzanın aynısını yaptım Çınar'ın yaptığıyla. Çünkü oraya bakarak yaptım. Evet. Ve bu yaklaşık 15 dakika sürdü ve malzemem kesinlikle buna yetmeyecek. Pizza yapımı için bana çok fazla yün gerekiyor ve bunları koyun öldürerek bulmam imkansız. Erdem geçtiğimiz günlerde sunucuda oynarken sürekli koyun öldürdüğünü fark ettim. Bunu ne için yapıyordu bilmiyorum ama muhtemelen bir sürü yünü vardır. Benim bunları çalmam gerekiyor. Evet, şimdi Erdem'in evine tekrardan geldim. Bana ne lazım? Bana yün lazım dediğim gibi. Umarım Erdem'de vardır. Çünkü Erdem'i bir sürü koyun öldürürken görmüştüm. Erdem... <gasps> Oğlum Erdem inşallah beni görmemiştir. Vallahi koşuyorum şu anda. Oh. Aa, vallahi görmedi. Orada bir şeyle uğraşıyor. Shift basmak zorundayım. Yoksa ismimi görür ve beni bulur. Bir dakika, yukarı mı çıkıyor? Okey, sıkıntı yok. Eve girdim. Vallahi girdim şu anda. Ama Erdem, kapıyı kapatalım abi. Anlamasın olayları. Tamam. Abi sandıklara bakmam lazım öncelikle. Bum! Hayır. Burada değil kesinlikle. İçime yaramaz. Bunlar abi bu yaprak ne alaka? Burada toprak, yemek. İyi tamam, biraz havuç alırım. Oo, oha! Tamam, ben bunu alacağım. Tamam. Bunlardan bir şey olmaz. Ve burada da <gasps> totem. Tamam, totem çok iyi oldu. Ver abi elime totemi. Şimdi aradığımı bulamadım. Oha! Aa, burada Erdem işte. <gasps> İniyor aşağı iniyor lan, yer yapmış burada kendine. Abi camdan görmez umarım beni. Evet. <gasps> Bir dakika, eve mi geliyor? Bir dakika, nereye saklanabilirim şu anda? Hop. Abi sen ciddi misin? Görmedi. Abi çabuk benim yukarı kaçmam lazım. Hop. Tamam. Let's go. Abi şu an Erdem var diye hiçbir chest'e bakamıyorum. Burada nereye gireceğim? Köşeye girersem güzel olabilir. Tamam. Şu an buradayım. <gasps> Oo. Tamam. Abi beni görmedi, sen ciddi misin? Let's go. Tamam. Galiba bir daha yukarı çıkmaz. Sandık. Hop. Abi bomboş sandık. Hop. Oğlum sen ciddi misin ya? Bir dakika, dışarı mı çıktı o? <gasps> Let's go. Let's go. Let's go. Let's go abi. Sandıklara bakmanın zamanı geldi. Burada. Burada değil. Oğlum. Erdem bütün sandıkları boş neredeyse. Bu yukarı ne yapıyor? Şu an tek sorun benim ismimi görmesi. Şuna bak. Orada bir yer, tamam. Evet, yatağın yanındaki sandıkta umarım bir şey vardır. Ya sen ciddi misin? Tamam. Şuna bakalım. <gasps> Oo, yünler bir sürü, tamam. Bunlar çok iyi oldu. Abi ben bunların hepsini alacağım. Burada. Oo, çok iyi. Tam benim istediğim renkler. Bir dakika, o zaman beyazları bırakıp ben bunları alacağım. Abi tamam, ben bu yünlerin hepsini alıyorum. Aşırı iyi oldu şu anda. Evet, artık çıkabilirim buradan. <gasps> Oo! Galiba yakalandık. Ne yapıyorsun burada diyor. Tamam, galiba sese gideceğim. Alo?
Alo?
Ne haber?
Aga ne yapıyorsun evde benim?
Evini ziyarete geldim ya öyle.
Benden niye habersiz geliyorsun? Ben burada yapı yapıyorum. İnsan bir merhaba der. Direkt girmişsin içeri.
Göremedim valla yani, kusura bakma. Ben gidiyorum o zaman.
Ne? Dur dur. Bir şeyler aldın mı?
Yo.
Ya Musti bak en son biliyorsun hamburger şeylerinden sonra aramız bozuk.
Oğlum ne var? Yeni ev yapmışsın, merak ettim geldim işte.
Bak doğruyu söyle, doğruyu söyle.
Tamam bak, şey aldım sadece. Bir tane havuç aldım.
İyi elmaslar burada.
Şu kadar.
İyi al bunları, ihtiyacım yok bunlara. Ama haber versen daha iyi oğlum, bu ne?
Eyvallah. Oğlum ne bileyim, ben başka bir şey, başka bir yerdesin falan zannettim. Gittim o zaman ben ya.
Dur lan, yünlerim nerede?
Ha?
Musti.
Efendim?
Oğlum beyazların yarısı yok. Renkleri de almışım full.
Kanka vallahi ben gittim bile ya.
Gitme gitme, gel buraya gel buraya. Elbisem var. Vallahi öldürürüm, gel buraya. Gel gel. Gitme, gel buraya. Ver yünlerimi. Vallahi sıkarım.
Ha, tamam.
Yünleri ver. Abicim bak turuncu vardı, sarı vardı.
Allah!
Gel buraya gel.
<laughs> Vallahi kaçarım Erdem. Vallahi kaçarım, yapamazsın.
Ya illa zoru, illa zoru denettiriyorsun ha.
Hop! O
İlla zoru denettireceğim buraya. Alacağım kafana yok ha.
Vurma lütfen, vurma Erdem. Evet, şu anda base'ime geldim ve bu yaptığım iki pizza, yani birisini Çınar birisini ben yaptım. Bunları Erdem oyunda değilken güvenli bir vakitte, evet şu anda Erdem gördüğünüz gibi oyunda. Yani güvenli bir vakitte Erdem çıktığı zaman base'in yanına o pizzaları yapacağım ve geldiğinde muhtemelen şok olacak. Ama bunun için Erdem'in oyundan çıkması gerekiyor ve bayağıdır oynuyoruz yani, o yüzden çıkmıyor. Ve artık pizza yapımını biliyorum ve envanterimde gördüğünüz gibi bir sürü yün var. Yani Erdem oyunda olmadığı zaman o yünleri tekrar gidip sandıktan alabilirim. Yani bu da iyi bir şey. Daha sonrasında normal bir şekilde sohbet muhabbet ederken Erdem çıkacağını söyledi.
Aa, Çınar lama gelmiş la benim evin yanına ticaretçi.
Hani nerede? Öldüreyim onu ya.
Neyse ben çıkıyorum beyler.
Ne?
Hamburger yapacağım.
Ne?
Hamburger yapacağım. Ya yine mi zorbalayacaksınız bunu <laughs> seviyorum diye?
Yine mi? Sen her gün hamburger yiyorsun, farkında mısın?
Ya dün söyledim, bugün de şey yapıyorum işte, babam almış eşyalarını, ekmeğini, köftesini yapayım dedim bugün de. Söyleyeyim.
Yani sen level atladın, kendin yapıyorsun artık yani.
Evet, <laughs> yarın yine söylerim ama öbür gün kendim yaparım. Bir gün öyle bir gün böyle.
<laughs>
Tamam çıkıyorum beyler ben.
Tamam hadi.
Haydi görüştük.
Şu anda Erdem gördüğünüz gibi çıktı ve zamanı geldi. Erdem'in base'ine gideceğiz. Neredeydi? Şu tarafta, tamam. Evet, şimdi Erdem'in base'ine geldim ve bildiğiniz üzere Erdem yok. Yani burası artık bana kaldı. Let's go. Evet, Erdem'den birazcık odun çaldım çünkü sandık yapacağım. Eşyaların yedeklenmesi önemli. Şimdi buraya yün dışında olan her şeyi koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi envanterimde bir sürü yün var. Şimdi ilk pizzamızı yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Direkt şöyle başlıyorum. Ezberimde arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Hop 2 3 1 2 3 3. Evet, böyle böyle gideceğiz. Önce dış katmanını yapıyorum, hazırsınız. Evet, ilk pizzam gördüğünüz gibi hazır. Şimdi devam. Hiç durmak yok. Erdem gelene kadar pizzaları hazırlıyoruz. Şuradan devam edeceğim. Ve boom, bu iki. Let's go. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane pizza bitirdim. Ve bloklarım <laughs> neredeyse bitti. Şimdi evet, Erdem'in base'inde almadığımız öbür yünleri alacağım. Şimdi çok bir şey ellemeden. Ay, neredeydi? Tamam, gelin bakayım siz de. Hatta beyazları da alacağım. Beyazları hemen boyarız zaten. Devam. Pat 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 pat. Ve yedincisi de bitti. Oh, şu an bayağı güzel gözüküyor aslında. Biraz buna yukarıdan da bakmak gerekiyor. Erdem sağ olsun buraya tam manzaralık bir yer yapmış. Evet. Şu anda pizza cenneti. Ama devam. <gasps> Aa! Arkadaşlar şu anda Erdem mesaj attı ve dedi ki geliyorum.
Şu an hiç gözüme yeterli gelmedi bu pizzalar ve zamanım yetmeyecek gibi. Bu yüzden birisinin bana yardım etmesi gerekiyor. Bunun için de birisinden yardım isteyeceğim. Evet, son bloğu da koydum. Şimdi hemen benim Çınar'ın yanına gitmem gerekiyor. Yoksa bu iş sıkıntı. Bu arada burada yaratıklar doğuyor. Yere biz bir meşale falan koyalım ya. Neyse ben bir gidip geleyim de. Evet, şimdi geldik. Alo Çınar.
Alo, ne oldu?
Geldim evine, geldim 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 yine.
Nerede? Bak oğlum dakikada bir eve girip durmayın ya.
<laughs> Pardon pardon. Gel gel, tamam. Ben şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Elektron var mı? Heh, eyvallah. Şimdi bir de fişek alırsam biraz. Tamam. Şimdi takip et beni. Bak gel. Hop, sağa doğru. Evet Çınar.
Hı. Ne oldu?
Görüyor musun karşıyı?
Oo, oğlum bunları ne güzel yapmışsın lan. Tabii kim yaptıysa ya.
<laughs> Şimdi ama bunlar bana yetersiz. Ben senden yardım isteyeceğim. Çünkü Erdem birazdan gelecekmiş. Şu anda yemeğini yiyor. Şimdi bana yardım edersen burada daha fazla pizza yapabiliriz. Hatta şöyle bir yukarıdan bakayım. Oğlum çok iyi oluyor be. Sağa doğru biraz genişletelim burayı. Ben de sola doğru yapayım. Tamam, şu alt katmanı alayım da. Okey. Hadi hadi hadi. Devam devam. Konuşma yok abi. Gelecek şimdi yoksa. Hey, heyecan yaptım. Nereden gitsem? Oğlum şimdi Erdem gelecek. Bak vallahi şimdi gelecek.
Şimdi mi?
Çabuk şu bitsin. Vallahi şu bitsin. Oh! Oh geldi.
Lan niye korkuyorsun? Dur.
Tamam, bitti değil mi her şey? Okey, her şey okey. Abi şuraya bak. İnanılmaz.
Alo.
Alo, hoş geldin.
Alo Erdem, hoş geldin.
Nerede?
Neredesiniz?
Hiç yani senin evin oralarda takılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Hı, geldim.
Neredesin? Neredesin?
Evet, evde misin?
Evdeyim, dur. Sandıkları şey yapıyorum.
Ha, geldik, nerede sohbet edelim ha?
Burada mı eviniz? Ha? <laughs> Ne yapıyor? Çok korkunç geldiniz oğlum. İkiniz ne öldüreceksiniz beni oğlum.
Yeah.
Ya öldüreceğiz seni, öldüreceğiz.
Çekeyim ben de.
Gel ben burayı beğenmedim. Ya şurada
Gel oğlum.
Ya TNT falan
oturalım ya.
Oo, gel gel karşımıza otur gel.
patlatacaksın. Oğlum bu ne ya? <laughs> Bu ne lan?
Ne bu?
Ya Musti hayır ya. <laughs> Pizza mı bu?
<laughs> Yok, hamburger.
<laughs> Ya oha, kaç tane yaptın?
Benji çok güzel olmuş.
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Hile mi açtın oğlum, bu ne?
<laughs>
Çok beğendim aga, eyvallah. Bir tane daha çaksana şuraya benim için.
Vallahi yaparım, daha malzeme çok.
Oha.
<laughs>
Bunu temizleyeceksin herhalde.
Yo, niye temizleyeyim oğlum? Sen temizle.
Nasıl ya?
Hiç umurumda olmaz.
Oğlum, oğlum ben buraya kale yapacaktım, kule kafamda ne build'ler vardı. Sen niye böyle bir şey yaptın ki şimdi buraya ya?
Ya şimdi benim hamburgerim temizlendi mi?
<laughs> Ben bir tane yaptım, sen başta sayamadım bana.
<laughs>
20-30 tane vardır herhalde burada. Bir tepeden bakacağım da.
Yok ya, 3-5 tane var, o kadar da fazla değil.
Musti çok var. Oğlum bitmiyor da <laughs> ne oraya kadar gidiyor.
Vallahi. Bir iki tane var oğlum, ne abarttın ya? İyi hadi kendine iyi bak ya. Bence güzel yani, pizza manzaranla yaşarsın ya.
Eyvallah. Bakarım güzelce kendine. Eyvallah eyvallah.
<laughs> Hadi hadi gittim ben.